Aynı zamanda fotoğraf çekimini yapayım. Yine hepiniz, evet, şöyle telefonlarımı hazırlayayım. Tekrar tekrar hoş geldiniz. Bakın şimdi size şöyle masanın başını da görüyor mu? Ekranımı kontrol edeyim. Birazcık daha geri çekebilirim. Şu şekilde hazırlayalım. Patiklerimin fotoğraf çekimini yapıyorum sizlerle. Gördüğünüz gibi eşi benzeri olmayan Tunus patikleri hazırlıyorum. Şöyle bir renkli bir beyaz koyalım. Fotoğraf çekimini yaptıktan sonra sizler sipariş vermek istediğinizde işte ben size bu fotoğrafları atıyorum. Dolayısıyla şu anda da canlı canlı ürünün ne olduğunu, nasıl güzellikte olduğunu sizler de görebilirsiniz. Sipariş verirken içiniz rahat eder. Gördüğünüz gibi birçok renk, model, çeşit var elimde. İstediğinizi dünyanın her yerine gönderiyorum. Bunlar Tunus patikler. Lütfen benzerleriyle karıştırmayın. Bunların işçiliği çok zordur. Çok fazla ip gider. Evet, katılın katılın, herkes katılsın. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Size bütün patiklerimi göstereyim. Hatta şuraya bir kartonu da koyayım da videomu çalanlar da rahat edemesin. Şöyle bir büyük numaramı buraya koyalım. Görünüyor mu? Kontrol edeyim. Numaram görünüyor mu? Evet, bakın arkaya koydum. 0501 359 29 88. Buraya da koydum. Ben ürünleri dizerken siz hepsini görmeye devam edin. Şöyle bakalım, bir renkli bir beyaz ürünlerimi dizmeye devam ediyorum. Biliyorsunuz bohçalar hazırlıyorum. Elimde her ürün var. Yazma, mevlüt örtüsü, seccadeler, nevresim, pike. Siz ne istiyorsanız hepsini hazırlayabilirim. Hazır bohça halinde bohçasına, bohça süsüne varana kadar takıp size gönderiyorum. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Başka ne söyleyebilirim? Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Özellikle WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Instagram'da DM'den bana yazabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom olduğunu söyledim. Tamamlayıcı ürünlerimin olduğunu söyledim. Bana istediğiniz her yerden sipariş verebilirsiniz. Şu şekilde bakın, hem pembesi hem moru. Aynı mevlüt örtüm, çemberim, seccadem, her şeyim var. Bana geldiğinizde bohçanızı hazırlayıp çıkıp gidebilirsiniz. Tekrar tekrar yorulmanıza, ürün aramanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi her renk ürünüm var, her çeşidi var. Dünyanın her yerine de kargom var.
Gelip Küçükçekmece'de elden alışveriş yapabilirsiniz. İçiniz rahat etsin. Ürünlerden siz ne istiyorsanız onları gönderiyorum. Kargoyla her yere sipariş hazırlıyorum. Başka şuradan koymadığım renklerden koymak istiyorum. Her çeşidini, her rengini koyalım. Bir tane şuraya koyu renk koyayım. Modellerimi sığdırmakta zorlanıyorum. Gerçekten gördüğünüz gibi çok güzel, çok şık modeller. Şimdi bunların fotoğrafını çekerken, toplarken size ürünlerimi tekrar tekrar göstermiş olurum. Şu modelin güzelliğine bakar mısınız? Ve bunlar Tunus örgüsüdür. Lütfen bunları benzerleriyle karıştırmamanızı rica ederim. Bakın önünüzde o kadar güzel ağır işleme modeller var ki bunların yapımı çok zor. Aleykümselam. Hoş geldiniz Tuğba Hanım, Yunus, Gül. Hepiniz hoş geldiniz. Bu tarafa bakalım. Hatice, Meryem, Selamettin, Kerimcik, Kezban. Hepiniz hoş geldiniz. Şu an çok teşekkür ederim Emirhan. Hem Instagram'da hem DM'de aynı anda canlı yayındayım. Dünyanın her yerine kargom var. İstediğiniz yerden sipariş oluşturabilirsiniz. Her renk bohça hazırlıyorum. Patiklerimi de zaten ona göre hazırlıyorum. Siz kahve bir bohça hazırlamak istediyseniz bütün ürünlerimi krem kahve üzerine mevlüt örtüsünü, seccadesini, yeleğini, şalını, nevresimini, pikesini, çemberini, mevlüt örtüsünü, aklınıza ne gelirse lifine varana kadar. Ya da mor mu istedim, pembe mi, lila mı, kırmızı mı, hardal mı? Hepsi var, hepsi var. Sizin ürün beğenip bana sipariş vermeniz yeterli. Bugün defalarca yayın yaptım. Canlı yayında, canlı yayın yapamadım. Kısa yayınlarla ürün çekimleri yapabildim. Çünkü bugün vaktim gerçekten çok dardı. Size fazla çekim yapamadım. Şimdi patikleri böyle dizerken bir çekim daha yetiştirmek istedim. En azından bir canlı yayınla ürünlerimi sizlere göstermek istedim. Bakın şimdi bunun fotoğrafını çekip tek tek toplarım. Toplarken daha yakından da sizin için bir kere daha bunun fotoğraf çekimini hangisinden yapalım? Şu an bir fotoğraf çekip hemen şöyle Instagram yayınını çok kısa bir süreliğine durdurup hemen fotoğraf çekiyorum ve ardından şöyle ayarlamaya çalışayım bütün.
Şöyle bakalım. Evet, gayet güzel. Gördüğünüz gibi bir fotoğrafı çektim ve yayınıma devam ediyorum. Evet, bu şekilde çok güzel oldu. Bundan sonra fotoğraf çekerken de Tuğba Hanım, Mahir, istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Deniz Hanım, çok çok teşekkür ediyorum. Güzel yorumunuz için. YouTube'daki Deniz Hanım, kendisinden özür dilerim. Tam hatırlayamadım ama sanırım bir müşterim alışveriş yapmış ve çok güzel yorumlarıyla bana destek oluyor. Sağ olsun. Hepinizi beklerim. Bakın burada telefon numaram var. Tuğba Hanım beklerim. Tekrar edeyim. Çeyizlik size ne lazımsa her ürünüm elimde vardır. Ben bugün size burada patikleri gösteriyorum. Az önce bebek battaniye takımlarını gösterdim. Ve bugün bebek battaniye takımlarında indirimimiz olacak. Şöyle bunlar bir numaralı patikler olsun. Bir numarayı ben buraya doldururken size tekrar şöyle göstereyim. Bir numaralı patiklerden sipariş etmek isterseniz ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ya da ben size bunların zaten fotoğrafını çektim. Gönderirim fotoğrafı. Ürün üzerinden, fotoğraf üzerinden seçim yapabilirsiniz. Biraz önce bebek battaniye takımlarının fotoğraflarını çektim. Kısa video çekimlerini hazırladım. Bugün paylaşırım. Kampanyamız var. Bakmayın bu şekilde çok arayan oluyor. Maalesef yetişemiyorum. Canlı yayın bittikten sonra aramanızı rica ederim. Bakın bu şekilde de size tek tek ürünleri gösteriyorum. İstediğinizi sipariş edebilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Buradaki ürünleri bir numara olarak hazırlıyorum. Bir numaralı kutudan seçim yapabilirsiniz. Size attığım bu fotoğraf bir numaralı olacak. Eğer size çeyizlik ürünlerde başka şeyler lazımsa az önce saydığım bütün ürünler, hatta ürünlerimin bir listesini yapıp şöyle telefon numaram gibi kenara koysam güzel olacak. Keşke bir de şuranın kısa çekimini yapsaydım. Onu da unuttum. Bakın bu şekilde size çeyizlik ürünlerde her şeyi hazırlıyorum. İstediğinizi alabilirsiniz. İstiyorsanız gelin elden ürün alın. İstiyorsanız uzaksanız dünyanın her yerine gönderirim. Ben İstanbul Küçükçekmece'deyim. Şimdi de yeni ürünlerimi dizelim. İşte bir numaradan seçim yapmak isterseniz bir numaralı ürünlerimi ayırdım, paketledim. Şimdi burayı çekelim.
Size de göstermeye devam edeyim. Hemen önümde yazmalarım var. Yazmaları sizlere şöyle Cenk Reyyan, hatta patikler az kaldığı için şöyle şunları koyalım. Şu patikleri bitirip hemen Cenk Reyyan yazmalarımı size göstereyim. Yazmalar sadece Cenk ve Reyyan kullanıyorum. Her zaman kusura bakmayın ama markacıyız. Havlular Özdilek. Özellikle büyük boylar, ayrıca analı kızlı havlular, mutfak havluları, her çeşit ürünüm var. Gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Ürünlerim çeşit çeşit. Bu şekilde bir sürü ürünüm var. Her rengi var. Gördüğünüz gibi bakın, bunun da hemen bir fotoğrafını çekelim. Bir de size yazmaları göstereyim isterseniz. Yazmaları görmek isteyenler beğeni yapabilir. Hadi bugün beğeni yaparak keşfete düşmeme yardımcı olabilirsiniz. Akşamki bebek battaniye takımı kampanyası ve çekilişi olacak. Hepinizi beklerim. Mutlaka katılın. Onların da şöyle hemen yine Instagram telefonumu alıyorum. Hemen bir fotoğraf çekip şöyle şu bir taneyi de bu tarafa koyarsam daha güzel bir çekim olacak. Evet, hazırladım. Şimdi yine çekimime devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hayırlı işler demiş Çapkın. Teşekkür ederim Çapkın. Burada şöyle masamı düzelteyim. Şimdi de size çemberlerimi isterseniz göstereyim. İşte burası da 2 numaraydı. İkileri de buraya koyalım. 2 numaralı patiklerden beğendiğiniz varsa sonra arayın beni. Lütfen yazmalara geçmeden önce beğeni yaparak bana destek olmanızı rica ediyorum. Lütfen şu beğeni tuşlarına dokunalım. Şöyle biraz da kameramı yaklaştırayım ki el işi ürünlerin güzelliğini tam görmenizi isterim. Yaklaşsın şöyle.
Tek tek size göstereyim. Hava kararmaya başladığı için ürünleri gerçek güzelliği, ışıltısı görmekte biraz zorlanıyor olabilirsiniz. Lütfen kusura bakmayınız. Geç kaldım. Ağır işleme cenk yazmalarım da var. Bunlar biraz daha çeyizlik olan, gördüğünüz gibi dört kenar el işi iğne oyası. Artık eldivenlerim yırtılmış çalışmaktan. Ben ne zaman mod olacağım demiş sosyal kelebek. Ne demek o anlayamadım. Mod olacağım bilmiyorum. Ne demek istediğini anlayamadım. Ben buradan göstermeye başlayayım size. Bakın Cenk ya da Reyyan, başka marka yok. Markalar az önce dediğim gibi, kimse kusura bakmasın. Markacıyız. Cenk veya Reyyan marka. Bakın bu içine katlanmış ama Cenk. Merak etmeyin. Başka marka yoktur bilesiniz. Bakın içinde Cenk. Şu dikişleri soranlar oluyor. İri dikişler nedir diye. Gördüğünüz gibi elimde ürünüm var. Ürünler bu bozulmasın, kırışmasın diye irice yaptığımız bir dikiş. Kenarından tutup çektiğinizde pıt diye açılır. Merak etmeyin. Yine az önce bahsettiğim gibi bohçalar hazırlamak için her renk patik, mevlüt örtüsü, nevresim, seccade, namaz örtüleri, özel ipekli örtüler, nevresimi, pikesi, daha neler neler, yelek, şal, bohça, bohça süsü. Onlar her renk olduğuna göre yazmalarda da çemberlerde de gördüğünüz gibi her rengini hazırlıyorum ki siz bir bohça istediğinizde hemen uygun ürünleri koyup bohçanızı hazırlayabileyim. Bohça setleri sık sık soruluyor. 1500 liradan başlıyor bohça setlerim. İçerisinde neler mi var? İnanın Kasım indirimi, Kasım, Kara Cuma mı diyelim, mübarek Cuma mı diyelim. Cuma indirimlerini kaçırmayın. 1500 liraya bohça hazırladım. Duyduk duymadık demeyin. Bakın 1500 liraya. Şurada sorduğunuz bir şeyler var mı? Doruk, buradaki şu gösterdiğim Cenk ve Reyyan yazmalar dört kenar el işi iğne oyası 385 lira. Ağır işçilikli sık iğne oyası daha özel ürünlerim de var. Onları da gösteririm. Eğer istiyorsanız beğeniler artarsa size onları da getirir gösteririm. Bana destek olmanızı rica ederim. Bakın hava karardığı halde şu ürünlerin güzelliğine bakın. 385 liraya deli işi bu. Çünkü yazmalar boş yazma 150 liraya dayandı. Cenk ve Reyyan rastgele yazmalar kullanmıyorum. %100 pamuklu, büyük boy bu ürünü markayı bilenler bilir.
Bilenler bilir. Garantili üründür. Yıllarca yıka yıka kullan, asla bozulmaz. Ve dört kenar iğne oyası işçiliği görüyorsunuz. Gerçekten birinci kalite işçilikle ürünler hazırlıyorum. Canlı yayınlarda bir kere açmışken böyle üst üste hem patikleri hem yazmaları size gösterdim. Hatta daha diğer ürünlerimi de mevlüt örtüleri, ipekli örtüler, seccadeler, nevresim pike her şeyi gösteresim var. Çünkü tekrar tekrar yayın açmak benim için zor oluyor. Hazır canlı yayındayım. Böyle biri bizi gözetliyor gibi tüm ürünlerimi ben size göstereyim. Merak ettiğiniz ne varsa aslında arka odada tüm ürünlerim, bazen müşterilerim geliyor, rafların önünde biliyorsunuz çekim yapıyorlar. O çekimler işte benim evimde ama şu an orası karanlık olduğu için ben bu tarafa geldim. Balkon kısmında çekim yapıyorum. Siz ürünleri daha aydınlık, güzel görün diye. Bakın şimdi burada bakalım 238 kişi YouTube'dan seyrediyor ama 12 tane beğeni, ne olur birazcık beğeni yaparak bana destek olabilirsiniz. Sevgili Instagramcılarım, telefon numaramı görüyorsunuz. Telefon numarasıyla sipariş oluşturabilirsiniz. Dünyanın her yerine kargom var. Bebek battaniye takımlarını şöyle size göstereyim. Az önce çekimini yapmıştım. Bakın bebek battaniye takımları renk renk, model model, çeşit çeşit hepsini hazırladım. Bu şekilde büyük büyük ürünler, istediğinizi sipariş verebilirsiniz. Eğer yazmalara ihtiyacınız varsa bana yazın. Sizlere yardımcı olayım. Çeyizlik ürünlerde her şeyin bende olduğunu unutmayın. Eğer sizin çembere gördüğünüz gibi ve işçilik olarak çok daha ağır işçilikli ürünlerim de var. Çeyizlik ürünler de var. Çemberler, mevlüt örtüleri hepsi Cenk ve Reyyan. Namaz örtüleri, namaz örtülerinde sık iğne oyası ipekli örtülerden iğne oyası nakışlı örtülere varana kadar o kadar çok çeşidim var ki fiyat olarak aralığı ürünlerimin hepsi el işidir. Orası garanti. 385 liradan başlıyor mevlüt örtüleri. Şu an göstermiyorum onları. İpekli örtülerde çok özel fiyatlarım ve ürünlerim var. Tabii ki seccadeler, namaz örtüleri, nevresim, pike, bohça setleri, 1500 lira olan bohça setleri kampanyalı. Kasım kampanyasını kaçırmayın. Eğer eltiye, görümceye, yengeye hediyelik bohça Bilirsiniz. Bugün hazırladım 12 yeni bohça, son kez Kasım indirimi. Kasım indiriminde 12 yeni bohça 1500 liraya veriyorum. İçerisinde seccadesi, iğne oyası, namaz örtüsü, havlusu, patiği, lifi, seccadesi, tam takım ve iğne oyası işlenmiş inci tesbihi. Onların biraz önce fotoğrafını çektim size. Canlı yayında gösteremedim, vaktim yetmedi. Ama sipariş verirseniz aynı telefondan ben size fotoğraflarını atarım. Dediğim gibi 1500 liralık bohça setleriyle bütün sülaleye bohça verebilirsiniz. Büyüklük sizde kalsın. Veren el alan elden üstündür. Kimse altta kalmasın. Haydi bakalım. Hepinizi beklerim. Dünyanın her yerine kargom olduğunu unutmayın. Hep soruyorsunuz bana, abla yurt dışına da kargom var mı? Almanya'ya, Fransa'ya, Avusturya'ya, Amerika'ya, İngiltere'ye. Onların sık sık videolarını da sizlerle paylaşıyorum zaten. Yurt dışı kargolarımı hazırlarken inanın çekim yapmak zor oluyor. Kolay olsa bir kamera bağlarım eve. Siz beni seyredin durun. Ama çekim yapmak da o kadar zor oluyor ki ürünleri hazırlamak, bazen böyle konuşurken kafam karışıyor. Hesapları doğru yapabilmek için. Bak Brezilya, Christine. YouTube'daki seyircilerimi çok seviyorum. Keşke İngilizce bilseydim. Onlar Christine Chris. Brezilya galiba. Bak Brezilya'dan yazmış. Çok teşekkür ederim. Özellikle YouTube seyircilerim İspanya, Brezilya, Amerika, Almanya, Fransa, yurt dışı seyircilerim YouTube'da inanılmaz fazla. İlginç olan, ben İngilizce konuşmuyorum. İngilizce de bilmiyorum ama onlar benim ürünlerimi o kadar beğeniyorlar ki hem canlı yayınlarıma katılıyorlar hem YouTube'daki seyircilerimin çok ciddi bir bölümü özellikle Avrupa'dan, Batı Avrupa'dan Brezilya, İspanya, Almanya, Fransa gibi ülkeler başı çekiyor. Hepinizi beklerim. Yunanistan'a, Bulgaristan'a, Rusya'ya daha önce kargolar gönderdim. Zaten Almanya, Fransa'yı, Amerika, İngiltere'yi, Avusturya'yı söylemeye bile gerek yok. Çünkü oralarda Türkler de çok fazla. Ama özellikle Yunanistan, Bulgaristan'da nedense çok fazla değil. Göçmenler hep Almanya'ya, Fransa'ya gitmiş. Danimarka, Norveç, oralardan da defalarca sipariş verildi. Dünyanın her yerine kargo gönderdim. <coughs> Hepinizi beklerim. İstediğiniz ürünü bana sipariş verebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Göstermemi istediğiniz ürünler olursa lütfen bana yazın. Sizin istediğiniz ürünleri sizlere gösteririm.
İsterseniz sizinle birlikte bohçalar hazırlayabiliriz. Bohça hazırlarken çok merak ediyorsunuz. Özellikle bohça nasıl hazırlanır diye. İşte bohçaya mesela ana ürünlerde ne var? Seccade ile başlıyoruz. Bir seccade rengini seçmeniz yeterli. Seccade rengi mesela beyazlı mı seçtiniz? O zaman geride kalan ürünleri beyaza uyduruyorum. Siyah mı seçtin, pembe mi seçtin? Geride kalan namaz örtüsünü, çemberini, lif setini, yeleğini, şalını, nevresimini, pikesini, patiğini, babetini, örtülerini, örgü ürünlerini, her şeyini aynı renge uydurarak size gönderiyorum. En son bohçasını, bohça süsünü de ekleyebiliriz. Hazır bohça ben size gönderirim. Hop verin. Sizin bir daha hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu şekilde siparişler oluşturabiliriz. Dünyanın her yerine kargom da var demiştim. İstanbul'unceyizi farkıyla ben Melek. Hepinizi beklerim. Yayınıma katıldığınız için teşekkür ederim. Ben İstanbul'dayım. İstanbul'dan tüm dünyaya kargo. Hepinize iyi akşamlar. Kasım indirimlerini lütfen kaçırmayın. Kasım indirimlerini kaçırdığınızda geçmişe dönük bu videoları görüyorsunuz. Sonra abla çok düşük fiyata ben de gördüm. Ben de bu fiyata alsam olmaz mı diyorsunuz? Lütfen indirimleri kaçırmayın. Kasım'da özellikle bebek battaniye takımlarında bakın çemberler, cenk ve reyyan, dört kenar iğne oyası, nakışlı örtülerimi bugün gösteremedim sizlere. Yarın gösteririm. Hepsinde indirim var. Çeyizlik ürüne ihtiyacınız varsa lütfen Kasım indirimlerini kaçırmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.